Ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Atatürk Havalimanı'nda Jandarma Emniyet ve Sahil Güvenlik Teşkilatı için 9200 yeni aracın hizmete alım töreninde açıklamalar yaptı. Erdoğan, şehirlerde polis, kırsalda jandarma ve denizlerde sahil güvenliğin 86 milyon için büyük bir özveriyle çalıştığını vurguladı.
Huzur ve emniyetimiz için 7 gün 24 saat ülkemizin dört bir yanında, vatanımızın her karış toprağında mesai harcayan güvenlik birimlerimizde görev alan bütün kardeşlerime ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum.
Erdoğan, emniyet, jandarma ve silah güvenliği için toplam 9200 yeni aracın hizmete verildiğini açıkladı. Araçlardan 7080'i emniyet, 2070'i jandarma ve 50'si sahil güvenliği tarafından kullanılacak.
Geçen sene yine burada yaptığımız törenle jandarma ve emniyet teşkilatlarımıza 7204 yeni aracı kazandırmıştık. Bugün de 9200 aracı daha resmen sizlerin hizmetine veriyoruz. Bu araçlardan 7080 tanesi emniyetimiz, 2070 tanesi jandarmamız, 50 tanesi ise sahil güvenliğimiz tarafından kullanılacak. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.